Evet gençler, öncelikle selamünaleyküm. Okulumuzun bu süreçte aldığı karar ile uzaktan eğitim derslerini altıncı sınıflarda, yani Türkçe dersini altıncı sınıflarda benimle beraber yürüteceksiniz. Kendi girdiğim sınıflar beni çok iyi tanı- tanıyor ama diğer tanımayan sınıflar olabilir. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Cihat Muhammed, soyadım Doğan. Şehit Onbaşı'nda Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım. İnşallah bu süreçte beraber olacağız. Hemen hemen hepinizin konuları bitti. Öğretmenlerinizle istişare ettik. İletişim halindeyiz. Ee, konuların çoğu bitmiş. Sadece birkaç konu kalmış. Kiminin yazım kuralları kalmış, kiminin sözcükte yapısı kalmış, işte kimi şiir üzerinde çok durmamış. Bunların hepsini tek tek bu süreçte beraber işleyeceğiz. Öncelikle sözcükte yapıdan başlamak istedim. Çünkü kendi sınıflarımda sözcükte yapı konusunu son zamanlara bırakmıştım. Malum araya bu olaylar girdi. Sözcükte yapıyı anlatacağım. Bu konuyu daha önce işleyen öğrencilerimiz de tekrar amaçlı bir video olsun bu. Zaten diğer bütün konuları tekrar baştan anlatmayı düşünüyoruz. Anlatamasak bile mutlaka o konularla ilgili yine bu şekilde video ders olarak test çözümü yapacağız. Ama inşallah Allah izin verirse anlatmaya da çalışacağız. Öncelikle sözcükte yapıdan başlamak istedim. Bunun sebebi de kendi sınıflarımda az önce dediğim gibi sona bırakmıştım. Diğer sınıflar için de tekrar olsun. Kendi sınıflarıma söylüyorum özellikle altı I, altı G, altı H, H ve altı E. Bu slaytları ben geçerken not almaya çalışın. Eğer alamazsanız da ben bu slaytı yine E B A'da paylaşacağım. Grup oluşturacağım. Bütün sınıfları alacağım. Orada paylaşacağım. Ama siz yine de not almaya çalışın. Konu bittikten sonra da e, kazanım testlerinden göndereceğiz size E B A'dan yine. Milli Eğitim Bakanlığı'nın testlerinden olsun veya kendimiz bulup çıkarttığımız testlerimizden olsun. O soruları da evde mutlaka çözün. Evet, dersimize yavaştan geçelim. Sözcükte yapı. Kök, ek ve gövde. Öncelikle kökten başlayalım. Kök. Kök deyince hepimizin aklına ilk olarak ağacın kökü gelir, değil mi? Ek o ağacın yapraklarıdır. Yani sonradan dallanır, budaklanır. Ek sonradan gelir.
Gövde ise bunun tamamıdır. Şimdi tanımlara geçelim ilk önce. Bir sözcüğün parçalamayan anlamlı en küçük parçasıdır. Tekrar ediyorum. Bir sözcüğün parçalanmayan anlamlı en küçük parçasıdır. Bütün ekler çıkarıldıktan sonra sözcüğün geriye kalan bölümüdür. Yani saf halidir. Sözcüğün ek almamış halidir. Ancak kökteki anlam ile sözcüğün tümündeki anlam arasında bir ilişki olması gerekir. Örnek: balkondan kelimesinin kökü balkon mu, bal mı? Şimdi kelime kökü dediğimiz zaman çay, kitap, isim, kelime kökü dediğimiz zaman kelime kökleri ikiye ayrılıyor. İsim kökleri ve fiil kökleri. Fiil kökleri iş, oluş, hareket bildiren köklerdir. İsim kökleri de varlıkları, kavramları karşılayan isim veya isim soylu sözcüklerden oluşan köklerdir. Bir, fi, bir kelimenin fiil kökü olup olmadığını mastar eki getirerek anlayabiliriz. Yani buradan anladığımız şudur. Bir sözcük görüyorsunuz. Bu sözcüğün sonuna makmek eki getiriyorsunuz. Eğer anlamlı oluyorsa isim köklü bir sözcüktür. Yani köke getireceksiniz tabii ki bu eki. İsim köklü bir sözcüktür. Eğer anlamlı olmuyorsa isim köklü sözcüktür. Anlamlı oluyorsa fiil köklü bir sözcüktür. Mesela iç, içmek anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman fiil köklüdür. Oku, okumak oldu mu? Oldu. Fiil köklü. Şimdi eke gelelim. Kendi başına bir anlamı olmayan, eklendikleri sözcüklerden yeni sözcükler yapan ya da sözcüklere görev ve anlam kazandıran ses birlikleridir. Bakın kendi başlarına bir anlamı yokmuş bu ekin. Ama geldiği sözcüğe farklı bir anlam da katabiliyormuş. Görev veya anlam. Şimdi ekler de ikiye ayrılıyor. Çekim ekleri ve yapım ekleri olarak. Biz çekim eklerini kendi sınıflarım, kendi sınıflarımda bahsetmiştim. Diğer öğretmenleriniz de bahsetmiş. Dörde ayrılıyordu işte: belirtme hali eki, iyelik eki, tamlayan eki ve çokluk eki olarak. Şimdi gövde. Sözcük köklerine yapım eki getirilerek türetilen kelimelere gövde denir. Bakın kömür, kömürlük olmuş. Kömür ve kömürlük farklı anlamda bir kelimedir. Gövde genelde türemiş, genelde değil hatta türemiş yapılı sözcüklerdir. Türemiş yapılı sözcükleri de birazdan göreceğiz zaten. Yani e, ilk slayttaki karikatür gelsin gözünüzün önüne. Ağaç, bir kökü var. Yaprakları ve dalları, budakları ekler. Tamamı ise gövde. Yani bir kelimenin tamamı gövdedir.
Bir, evet, burada e, kısaca tanımlamış. Kök bir sözcüğün parçalamayan en küçük şeklinde kök denir. Kendi başına bir ek, kendi başına anlamı olmayan sözcükler yapan ya da sözcüklere görev ve anlam kazandıran ses birlikleridir. Sözcük köklerine yapım eki getirilerek türetilen kelimelere gövde denir. Mesela burada örnekler vermiş. Uç, uçmak, fiil köklü, fiil soylu bir kök oldu. Kitap, alkış, bunlar hep köktür. Kelimenin saf halidir. Ek de mesela uçak, kitapçı, alkışla. Gövde de işte bunların bütün halidir. Şöyle açalım slaytımızı. Bir sözcüğün parçalamayan en küçük şekline yine kök diyoruz. İsim kökleri, fiil kökleri. İkiye ayrılıyor kök. İsim kök ve fiil kök. Ekler de ikiye ayrılıyor. Çekim ekleri, yapım ekleri. Yapım ekleri kelimenin anlamını değiştiren eklerdir. İsim ekleri de kelimeye ee, bir görev yükler. Gövdede isim gövdeleri ve fiil gövdeleri vardır. Şimdi sözcükte yapıya geçtik. Ekleri anlatalım. bir. Çekim ekleri. Eklendikleri kökün, gövdenin anlamında değişiklik yapmayan, sadece diğer sözcüklere de diğer sözcüklerde anlam ilişkisini sağlayan eklerdir. Çekim ekleri de iki gruba ayrılıyor. Fiil çekim eklerini biz anlatmayacağız. O e, ileride göreceğiniz bir konudur. Yani seneye olur veya ondan sonraki sene olur. Tam hatırlayamıyorum şu anda. Ama isim çekim eklerini anlatacağız. Şimdi isim çekim ekleri bir. Durum hal ekleri, iki. Çoğul ekleri, üç. Sahiplik, iyelik, diğer adı aitlik de olabilir. Bir de tamlama ekleri. Bunun diğer adı da ilgi ekidir. Şimdi durum hal eklerinden başlayalım. İsmin ek almamış halidir. Ev, iş, okul, ördek. Ancak ismin belirtme hali B. İ, yalın haline baktık. Şimdi e, belirtme hali eki olanlara bakıyoruz. İsmin I, I, U, Ü eki almış halidir. Evi, işi, okulu, arabayı, oradaki y kaynaştırma ünsüzüdür. Bu şekilde örneklerimiz vardır. Bunu kendimiz de türetebiliriz.
C ismin yönelme hali ekidir. İsmin E A eklerini almış halidir. Adı üstünde yönelme. Eve, okula, arabaya, size, bize, balığa gibi örneklerimiz mevcuttur. Bunları zaten kendi sınıflarıma bahsetmiştim. Ee, diğer sınıflarda da bahsedilmiştir. Bulunma hali eki D, D, T, T eklerini almış halidir. Evde, bak bulunma adı üstünde evde bulunur, işte bulunur, okulda bulunur, köpekte bulunur, ne bulunur? Hastalık bulunur, iki kulak bulunur. Yani bu şekilde düşünelim. Ekleri e, bilelim, kelimenin anlamına göre bakalım. Evde, işte, okulda, köpekte. İsmin ayrılma hali eki den, dan, ten, tan eklerini almış halidir. Evden, işten, okuldan, geyikten gibi örneklerimiz mevcut. Çoğul, çokluk ekleri. iki. Sayıca birden fazla varlığı göstermek için varlık adının sonuna larler eki getirilir. Örnek: okullar tatil oldu. Lar, okullar, bütün okullar. Yani çokluk anlamı katmış, değil mi? Bu eki kimi, notu okuyorum. Bu eki kimi zaman eklendiği sözcüğe gibi benzerleri anlamlarını katarlar. Yapım eki işlevi kullanılır. Mustafa Kemaller tükenmez. Bu ulus daha, daha çok fatihler yetiştirir. Şimdi burada e, bir şahıs anlamı katmış. Gibi benzerleri anlamı katmış. Mesela Mustafa Kemaller tükenmez derken Mustafa Kemal gibi yiğitler, bu ulus daha çok fatihler yetiştirir derken Fatih gibi yiğitler, komutanlar, padişahlar yetiştirir anlamında kullanmış. Bu notu da göz ardı etmeyelim. Önemlidir. Sınavda şaşırtmak için sorabilirler. Çok, çoğul ekinin farklı görev anlamlarda kullanımı. Larlar eki eklendiğinde sözcüğe abartma anlamı katar. Bakın bunlar e, çokluk ekinde farklı anlamlar katma özelliği vardır. Mesela aile anlamı katar, soy anlamı katar, işte benzerlik anlamı katar, abartma anlamı katar. Bu anlamları siz kelimede veya cümle içerisinde çıkartmanız gerekiyor size sorulduğu zaman. Abartma anlamına bakalım. Seni dünyalar kadar seviyorum. Oradaki lar çokluk eki yani abartma anlamı katmış değil mi? Seni dünyalar kadar seviyorum. Çocuk ateşler içinde yanıyor derken ateşler, orada da yine ler eki abartma anlamında kullanılmış.
Larler eki eklendiğinde cümleye aile anlamı katar. Teyzemler bize gelecekmiş. Teyzemler derken teyzem, teyzem ve ailesinden bahsediyor. Değil mi? Buradaki ler eki yine aile anlamı katmış. Amcamlar her akşam bize gelecek. Üstteki cümleyle benzer bir cümle olmuş. Amcamlar her akşam bize gelir. Orada amcamlar derken amcamın ailesinden, eşinden, dostundan, akrabasından bahsetmiş. üç. Sahiplik, iyelik ekleri. Yalnızca adlara gelir. Adın gösterdiği varlığın kime ya da neye ait olduğunu belirten eklerdir. Zaten biz ne demiştik? Sahiplik, aitlik diğer adıdır iyelik ekinin. Şimdi kişi adlarımız var. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Şimdi bunu çekimleyelim. Mesela kalemim, pastan, çantası, evimiz, sevincimiz, düşünceleri mesela. Benim kalemim, senin pastan, onun çantası, bizim evimiz, sizin sevinciniz olarak çekimlemiş. Onların düşünceleri. Buradaki eklere dikkat ediyoruz. Bunlar iyelik ekleridir. Kelimeye gelir, sahiplik anlamı katar. Tamam mı? Bu tabloyu da bir yere not edin örnek olarak. Benim sınıflarıma söylüyorum özellikle. Şimdi şurada da örnekler var. Bunlara da bir bakalım. Arabam yolda kaldı. Kimin arabası? E benim arabam. Oradaki arabamdaki M ne olmuş? İyelik eki olmuş. Düşüncelerim bana doğru gelmiyor. İn. Yine burada iyelik eki olmuş. Kazağı güzelmiş. I. Burada iyelik eki olmuş. Kazağı. Kimin kazağı? Onun kazağı. Evimiz yeni boyandı. Evimiz. Bizim evimiz. İyelik eki olarak kullanılmış. Yollarınız burada ayrılıyor. Burada ınız iyelik eki olarak kullanılmış. Gözleri, i, leri bunlar iyelik eki olarak kullanılmış. Bu örnekleri de not edin. Şimdi e, sözcüklerin yapısına geldik. Size bir soruda karşınıza eğer yapıyı soruyorsa aklınıza üç şey gelecek. Basit, türemiş, birleşik kelimeler gelecek, sözcükler gelecek. Biz basit sözcükle başlıyoruz. Kök durumunda bulunan ya da yalnızca çekim eki alan sözcüklere basit sözcük denir. Şimdi top, gül, top bildiğin basit bir kelime, ek almamış veya hiçbir şekilde değişime uğramamış. Bu bir basit sözcüktür, yalın haldir. Gül, e bu da ek almamış. Bildiğimiz gül, çiçek olan gül. Balonlar demiş. Bakın bak buraya dikkat edelim. Balon, kelimenin kökü diyelim. Lar, çokluk eki. Bu çokluk ekleri ne oluyordu? Çekim eki oluyordu değil mi? O yüzden çekim eki de alabiliyor basit sözcüklü kelimeler. Bunu karıştırmayalım. Bakın basit sözcüklü kelimeler çekim eki alır. Ama yapım eki alamaz. Yapım eki asla alamaz.
Türemiş sözcüğe geldik. Şimdi basit burada e, size karşılaştırma vermiş. Bir kelimenin basitini vermiş, bir de türemişini vermiş. Türemişin tanımını yapalım. Sözcüklerin üzerine eklenen yapım ekleri yeni bir sözcük türemesini sağlarlar. Sözcüğün yapım eki almış haline türemiş sözcük de denir. Yapım ekimiz neydi? Kelimenin anlamını değiştiren eklerdir. Kelimenin anlamını değiştiren eklerdir. Hemen aşağıdaki örneklerimizi inceleyelim. Şimdi spor kelimesi. Spor ve sporcu aynı şey mi? Hayır. Spor normal bir terim. Sporcu da o terimde faaliyet gösteren bir varlık. Uç, uçak olmuş, türemiş. Uçmakla uçak aynı şey mi? Hayır, anlamları değişmiş. Bu da yapım eki almış mesela. Oradaki e, A. Yağ, yağış. Yağmak. Kelimenin kökü yağ. Basit haldedir. Yağış dediğimiz zaman e, anlam değişmiştir. Yağış, yağmur bildiğimiz o anlamda kullanılmış ve e, anlam değişmiştir. Şimdi av kelimesine gelelim. Av, avlan. Av basit halde kullanılmış. Türemiş olduğu zaman kelimenin anlamı değişmiş. Avlan, avlanmak. Mesela kaplanlar, aslanlar belgesellerde izlemişsinizdir. Ceylan yakalarlar, zebra yakalayıp yerler. O anlamda kullanılmış. Yarış, yarışçı. Şimdi yarış farklı bir şey, yarışçı farklı bir şey. Yarış kelimenin basit halidir. Yarışçı da çı ekini almış, yani yapım eki almış orada. Yapım eklerini ezberlemenize gerek yok çok fazla bu seviyede. Ancak kelimenin anlamını değiştirdiğini mutlaka bilin. Kelimenin anlamını değiştiriyor. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Yel, yelkenli. Yel rüzgardır. Yelkenli de deniz üzerinde e, kullanılan bir tekne gibi bir şey diyelim biz. Anlamı değişmiş. Basitken bir rüzgar anlamındaymış ama ek almış, yapım eki almış, türemiş olmuş. Anlamı değişmiş. Şimdi yapım eki alırsa türemiş kelime yol, yolcu olur. Yolla yolcu ayrı şey. Bakın burada resimde de göstermiş size. Yol, yolcu. Ne yapmış? Cu ekini almış. Yani yapım eki, kelimenin anlamı değişmiş. Yolculuk yine bir türemiş kelimedir. Yol kelimenin kökü, cu yapım eki, luk da yapım eki. Bakın yolcu, yolculuk da ayrı bir şey.
Şimdi göz kelimesini inceliyoruz. Basit, bildiğimiz göz. Kelimenin yalın hali, ek almamış, kök hali. Gözlük dediğimiz zaman anlam değişti. Gözlük göze takılan bir cisim. Türemiş oldu. Gözcü dediğimiz zaman da yine isim kökü, yapım eki almış, türemiş olmuş. Anlam değişecek yani kısacası. Bakın burada bol örnekle size göstermiş. Şimdi odun, oduncu. Bakın odun bu, oduncu bu. Kelimenin kökü basit halde ama ek aldı. Ne oldu? Türemiş oldu. Son olarak bileşik sözcüklü kelimelere geldik. Basittir bu. Kolaydır yani. İki kelime anlamlı iki ya da daha fazla sözcüğün yeni bir kavramı karşılamak üzere veya kendi anlamlarından farklı bir anlam oluşturacak biçimde bir araya getirilmesiyle oluşan sözcüklerdir. Buradaki örneklerden huzurevi, Uludağ mesela, ağaç kakan. Kendimiz de buna örnek verebiliriz. Mesela Galatasaray, Çanakkale, ee, başka ne örnek verebiliriz? Demirbaş gibi kelimeleri de örnek verebiliriz. Yani iki kelimenin bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklere birleşik sözcük denir. Şimdi burada yine bir örneğimiz var. Göz kelimesinden yola çıkmış. Göz. Basit bir ev, basit kelime, basit sözcük. Gözlük olmuş. Bazı ekler eklerle geliştirilmiş ev. Gözyaşı olmuş. Bakın iki tane sözcük bir araya gelmiş. Görünüşte tek bina olan fakat iki daireden oluşan ev. Yani birleşik kelime olmuş. Bu çok güzel bir örnek. Şimdi konuyla ilgili birkaç sorumuz var. Bu soruları çözelim beraber. Aşağıdaki kelimelerden hangisi kök halinde bir kelime değildir? Yani basit halde, ek almamış halde bir kelime değildir. Şimdi balık, bal var ama kelimenin tamamıyla anlamlı olmadığı için kök sayamıyoruz. O yüzden balık komple bir köktür. Küp var ama yine kelimenin tamamıyla anlamlı olmadığı için e, kök sayamıyoruz. Kaşığa bakalım. Kaşık, kaş var. Yine kaşık farklı şey. Yapım eki almış. Yani köktür bu. Pardon, yapım eki almamıştır. Köktür komple. Şöyle tıklayalım. Bilgi kelimesinde ise ama bilmek ve bilgi. Burada ek almış, yapım eki almış. O yüzden cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, bunlarla ilgili size soru göndereceğiz. Burada birkaç sorumuz var ama ben soruları çok beğenmedim.
Daha önce de bakmıştım zaten. Ee, dersimiz burada bitmiştir, ilk dersimiz. Bu sürecin hepimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah size de zihin açıklığı versin ders çalışırken. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.